Katta bir sürü makine var. Arkasında varillere baksana ya, kocaman kocaman variller.
Bir buçuk ay orada çalıştım. Ee, baktım hiç iyi değil, koşullar iyi değil. Madde getirmişler, o adam ondan yemek vermiyordu. Herkes kendinin evinde aç, susuz, kendine ne getirmişse onu yiyordular.
Evet, önce buradan başlayacağız.
Genç çocuklarımız bir meyve suyu, bir poğaça alıp getirip yiyordu.
Önce yan yana geleceğiz. Önce omuz omuza vereceğiz. Yani sermayenin umrunda değil, onlar kendi çıkarları için birleşiyorlarsa biz de önce buradan birleşmeye başlayacağız.
Altı tane çınar yandı, kül oldu, yandılar. Ben onlarla aynı sofrada oturdum, yemek yedim, içtim. Ben unutamıyorum, onların hakkını ben savunmak istiyorum. Yani kim ne derse desin, ben orada çalıştım.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Yangın merdiveni yoktu. Yangın e, havala, şey, havalandırma yoktu, camlar yoktu.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Adam bir sürü malzeme getirmişti orada, kimyasal malzemeler.
Söylemezsem eksik kalır.
Gidecek bir yer yoktu, kaçacak bir yer yoktu.
Çocuklar öldü ya burada.
Çünkü ben orada çalıştım, ben şahit oldum.
Çocuklar yaşları on beş, on altı, on yedi.
İş yerde iş kurum şey değildi.
Yüzlerce çocuk ölüyor ama daha vahimi ne biliyor musunuz?
Biri gelip denetme yapmadı.
Bu ülkede bir Milli Eğitim Bakanı var.
Ruhsat vermiş ama neye ruhsatı?
Yusuf Tekin.
Sahte suhta bir ruhsat vermiş.
MESEM diye bir proje yaptı. O MESEM projeleriyle de çocuklarımızı okullardan alıp aç susuz atölyelerde ucuz işçi olarak çalıştırıyor.
İşçiler yani öldüğü zaman zaten işçiler orada kendini kurtaramaz. Çünkü her yerde malzeme vardı, her yerde kimseler vardı, her yerde paket vardı, her yerde laylonlar vardı.
O Milli Eğitim Bakanı'nın da istifasını isteyeceğim ama etmeyecekler.
Ben orada yapamadım yani.
Onların istifa etmeleri için az önce söylediğim gibi bizim yan yana gelmemiz lazım arkadaşlar.
Adam böyle köle gibi almış. on dört, on beş, on altı, on dört, on beş genç çocuklar kaçak çalıştırıyor.
Omuz omuza gelmemiz lazım. İlk elden mesela bütün aileler bir araya gelmeliler.
Merdiven altı hani derler ya, hepsini kaçak çalışıyor.
Ayrı camilerden kaldırılmış olmanın ezikliği ve inanılmaz dayanılmaz e, acısıyla ayrılacağım buradan.
Kimsenin sigortası yoktu. Hepsi aç susuz ama bunlar niçin öldüler? Yoksulluktan, ekmek davası için öldüler.
Bir çağrı daha yapmam gerekiyor. Bu siyasi iktidara yaptığımız çağrıların sonuçlarını görüyoruz.
Devlet neredeydi o zaman? Devlet gelseydi bu gençlere, bu kadınlara sahip çıksaydı.
Keyfi düzen dedik ya, biz ne dersek diyelim dinlemiyorlar.
Niye bu kadınlar yanıyor, yan, ölüyor? Niye bu kızlar yanıp ölüyor?
Çünkü arkalarına almışlar devletin bütün polisini, zor aygıtını.
Niye okumadılar? Niye bir savcı olmadılar, bir hakim olmadılar, bir öğretmen olmadılar?
Neyimiz var bizim?
Gencecik geldiler. Hadi unutulmuyor.
Sayın Ergun Atalay, İSKİ'dir, Sayın Arzu Çerkezoğlu, kamu senedir, kamu işedir, bütün sendikalarıdır.
Bizim hepimiz canımız, ciğerimiz, kardeşlerimiz, çocuklarımız olabilir yani. Olan yetimlere oldu, olan annelere oldu, olan babalara oldu.
Bunlar bizim üyemiz değil.
Genç çocukları niye kaçak çalıştırıyorlar?
Bu cinayetlerin, bu katliamların sorumluluğunu alacaksınız.
Niye çalıştırıyorlar? Olan bize oldu. Olan toprağa gidenlere oldu.
Hepinizi işçi cinayetlerine karşı omuz omardır.
Evlere ateş yandı. Devlet neredeydi? Devlet niye denetmeye gelmiyordu?
Evet dostlar, şurada bir manşet var.
Devlet niye hiç denetmeye gelmiyor? Bura canlı bir bombayı almış Dilovası'nın içine koymuş.
Evrensel bir manşeti. Yok başka bir cehennem.
Canlı bombaya.
Öyle değil mi?
Burası canlı bir bombaydı. Almış Dilovası'nın içine koymuş. Canlı bir bomba. Patlasaydı o burada ne kadar ev varsa hepsi havaya gidecekti.
Bize
Ben nasıl unuturum ya? Ben niye susayım? Bana diyorlar ki konuşma, sus. Niye ben susayım? Bugün bana, yarın o, herkes herkes kadınlar niye ölüyor? Niye kızlar ölüyor? Niye faci yanarak öldüler? Tam ölüm de var ama bunlar canlı canlı yanarak bağırıyorlar, kurtarın bizi ya. Biz ne yapabildik? Hiçbir şey yapamadık. Kusura bakmasın devlet iki takım elbise gelip de milletin içinde sallanmasın. Devlet baştan bunlara niye bu yetkiyi verdi? Niye denetmesi yoktu? Yangın merdiveni yoktu bir. Havalandırma yoktu iki.
Tüpü yoktu, yangın tüpü yoktu. Üç. Hepsi madde, kimyalar üst üste üst üste.
Konuşmalarımız şimdi devam edecek ama konuşmacılardan ricamız konuşmalarını kısa tutarsalar birçok kişi.
Peki biz nerede kaçacaktık? Adam yemek vermiyordu işçilerine, yemek vermiyordu. Açmış orayı, sahte sukta iki tane zapta geliyor, eline parfüm şişeleri veriyor, konu kapanıyor yani. Devlet bunu da kapatacak, ben biliyorum, eminim yani. Ben çıkmasaydım belki ben de orada ölecektim, belki çocuklarım da kalacaktı. Niye biz susuyoruz yani? Niye kadınlar yanıyor? Niye genç kızlarımız yanıyor? Niye çocuklarımız yanıyor? Biz böyle susarak kadın, tabii kadın her zaman eziliyor, dövülüyor, şiddete de maruz yanıyor da, ölüyor da. Hepsi bizim yani devletin hatası. Devlet denetme yapsaydı bugün bu evlatlar ölmezdi. Bu anneler ölmezdi. Suç devlette, denetme sıfır, işçilerin hiç hakkı yoktu orada. Merdiven altında parfüm miydi, kimse bir şey, maddeler miydi? Ne malum, belki uyuşturucu da olabilirdi. Ben ne bileyim parfüm diye. Benim sözüm bittiği yer. Ben devlete sadece yani şunu sesleniyorum. Bu genç kızlarımız, bu kadınlarımız hepsi yoksulluktan öldüler. Nasıl ölmediler? Yandılar, kül oldular. Kül oldular canlı canlı. Benim devlete şu, kadınlara bu saatten sonra destek çıksınlar. Genç kızlarımıza destek çıksınlar. Hepsi yoksulluktan yandılar, öldüler. Ekmek davasına gittiler, gelemediler. Sabah gidiyorum ben, ne malum ben evime gelecek miyim, gelmeyecek. Kadınlar her yerde şiddet görüyor.